Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Can sıkıntısına çok iyi lan. Ne oluyor lan? Evet, evet arkadaşlar, hemen başlayalım bakalım. Bu oyunu hatırlayan çok kişi vardır. Evet, sen yapamıyormuş. Ne yapacağız oğlum? Koşuyoruz ha. Ha. Bize öğretiyor. Subway Surf gibi lan. Oh. Hı, hı. Hı, hı. Ha, güzel. Oo, telefonu sağ sol hareket ettirince şey yapıyormuş. Ama Subway Surf gibi, bir dakika. İlk önce hangisi çıktı? Subway Surf mu yoksa bu mu? Bir dakika, denize atlama diye bir şey var mı merak ettim. Aa! Hadi görüşürüz maymuncuklar. Wow. Aa. Orada hiç, hiçbirisini anlamadım ya. Ne oluyor lan, neye geldik biz? Aa! Oy son anda. Aa! Kemiğimi kırdım. Bence oyunun adı yanlış. Oyun serisi çünkü bunlar. Oyun serisinde arkadaşlar eski oyunlar çekilecek, merak etmeyin. En iyisi saçma futbol oyunu atmıştım ya. Aa, ana. Can sıkıntısına iyi gelen bir oyun. Bruh. Dursun musunuz?
Hadi lan. Heh. Oy. Düşerim diye korkuyorum incecik yerden. Ha! Güzeldi. Bir daha oynayalım bakalım. Tamam, birazdan sıradaki oyunumuza geçeceğiz. Bro. Karışık oyun serimizde her türlü oyunlar vardır arkadaşlar. Diğer, diğer yeri seçseydim nereye gidecektim. Son. Oyun sonu nereye gidiyor lan acaba? Sanki biraz daha geç dönüyormuş. Aha! Daha da çok hızlandı. Anam. Sonunda zıpladı. Allah! Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz böyle bir şey. Play diyelim. Klasik. Anormal. <laughs> Aa, yükle. Hmm, hiçbir şey anlamadım. Şu cammış. Şu göktaş özel güç. Adam basıyoruz. Kesinlikle her şey anladım. E, para nereden geliyor? Aa, artıyor. Aa. Oğlum sana hayırdır lan? Oğlum sana hayırdır lan? Al lan sana. Al lan sana. Vah. Vah. Biraz. Sesi kısa çok kötü. Alen. Elen. Aa, adam. Aa, money. You are you?
Bam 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 bam. Tamam. Rahatım, rahatım, rahatım. Du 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 du. Allah yallah yallah. Bu ne? Bu ne bu heriyor ya? Savaşın askerlerim, savaşın. Adam neyine koymuş, şu hayvandan koymuş. Ne yaptığımı bile bilmiyorum inan. Ne alakasını satayım ya. Şimdi nasıl yapacağız bırak. Hah, şimdi bunu nasıl alacağız? Nasıl alacağız bilmiyorum. Ne olursa olsun savaşacağız ama. Oğlum ne yapacağız bilmiyorum. Şu hayvandan nasıl getireceğiz? Yok et onu. Vur kafasını, indir çekici. Göktaşı saldırısı. Aaaa, okey ya. Eline ver onları. Bu ne bakıyor bilmiyorum. Ha, bu buraya dönmesi lazım. Oğlum adam çattı bizi, nasıl çattı daha bilmiyorum. Galiba ha. Var gitsin. Var gitsin. Ah, hazır onları. Bizim çağ atlamamız gerek, çağ atlayacağız. Biz nasıl çağ atlayacağız bilmiyorum. Bu neydi anlasın? Hayır. Ah. Bende gök taşı var. O daha şiddetli kötü. Allah. Oğlum. No. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.